Dip frize koymuştum. Sos vardı içinde. Şurada bir leke var, görüyorsunuz. Gitmiyor bir türlü. Sabah o kadar uğraştım ki o lekeyi çıkarmak için. Gitmedi yani. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama halletmeye çalışacağım. Evet, sonunda döndüm. Tekrar freestyle futbola başlayacağım arkadaşlar bugün. Zonhoven'dayım. Basfeld'ı. Manzara süper. Yani burası spor yapmak için çok ideal bir yer. Koşu pisti de var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok çok güzel bir yer. Aktivite yapmak için. Arkada mini futbol yeri var. Tenis kulübü var. Şimdi tekrar başladığımız için biraz alışmamız lazım. <laughs> Sporu da yaptık. Bitti arkadaşlar. Çok şükür yeniden başladım, mutluyum. Yani bir yıldır yapmıyordum ve bana çok iyi geldi yani bu spor.